Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyorum. Yusuf bir şey yazmış. Ama az oynayacağım. Çoğunluk Roblox. Hadi ya hazır verin. Ya bana niye bu oyunu diyorsunuz? Bom nerede benim? Canım bu. Bom yok, aşağıda kalmış. Lan ben şöyle Supercell açtım mı?
Sen orada karakter seç.
Hadi hazır. Ben bir haritalara bakayım. Tam daha iyi harita yok zaten. Bismillah.
Sen abi bir.
Ha ben de mi göremiyorum? Hadi başlayalım.
Abi ölüyorsun sen. Şimdi kurtar tamam mı? Çak. Flek lan. Flek lan.
Hadi bismillah.
Bu.
Videodayız oğlum.
Öldü.
Verme. Bismillahirrahmanirrahim.
Pro.
Allah'ım öldüm. Ben kasayı koyayım. Neyse. Hadi Allah'ın kuluyuz. Bismillahirrahmanirrahim. Frank bomba yerleştirdim. Yere hayır oldu. Tamam ama bizim o olaya geçmemiz şart yani. Ben tekrar şuraya bomba yerleştireceğim. Hadi birincisi şu kasaya zarar versin karşı kasaya. Ben burayı kolluyorum. Frank. Frank, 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 Frank. Canı fazla. Canı fazla adamlardan kaç. Kural birdir. Benim işim kural bir. Allah.
Ulan.
Bu kasaya zarar gelmeyecek. O kadar.
Evet.
Oo, 10 şarjım kaldı. Videoyu kısa keseceğim. Aga be.
Ulfi.
Arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Please, please, please. Emmiz vefat etti kardeşim. İyi vefat etmeler.
Onu.
<laughs> Ya kasaya zarar verdik. O zararı da ben verdim. Şaka şaka. Onlar da bir şeyler yaptı. Ama dostlar da kasaya zarar veriyor.
No.
Ya onlar benim en yakın arkadaşlarım ya. Ha tabii Yağız.
Ama
Yağız'ı bilmiyorsanız Mikronik Adamlara gidin. Ve Mikronik Adamlara like ve abone olmayı unutmayın.
abone.
Mikronik Adamlar. Eyvah, kasalar kilitlendi. Dostum birinin gitmesi lazım ama. Bu kasaya zarar gelmeyecek. Yoksa ya kaybettik, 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 kaybettik. Kaybettik. Sinir oldum, sinir. Aa bak, onlar görevi yapmış ama. Onlarda o işaret var. Ben görev yapmadım. En azından görev tamamladık. Yusuf çevrim dışı, ben hemen yazıyorum. Çıkıyorum. Bu videoda buraya kadardı. Bay bay.